Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Trabzonspor takımımızı konuşacağız. Gündeme Edgar'ın açıklamaları düştü. Buna değineceğim. Önemli bir röportaj verdi. Ne demek istedi? Gerçekten söylediklerindeki haklılık payı var mı? Edgar'ın gidişiyle alakalı zaten düşüncelerimi sizlerle paylaşmıştım. Trabzonspor'umuzu konuşacağımız ve Trabzonspor takımımızda paranın çok olduğunu iddia edenlere de bir cevabım var. Verilen maaşlar ortada arkadaşlar. Bütün bunlara değerlendireceğimiz videomuzu sonuna kadar izlemenizi istedim. Abone olmanızı, özellikle Trabzon ve Trabzonsporlu dostlarımın, bizi gören, yeni gören arkadaşlarımızın mutlaka bizleri takip almasını ve sizlerden de arkadaşlar bildirimlerinizi açmanızı istiyorum. Şimdi Trabzonspor takımımız lige ambargoyu koydu. Tabii iyi bir gidişat var. Çok güzel işler yapılıyor ve rakiplerden tabii ki de Trabzonspor takımı işte parasal anlamda sıkıntı yaşamıyor, nasıl yaşamıyor gibisinden söylemler var. Bunu hepimiz biliyoruz. Onun için ben gündeme aldım ve şimdi baktığım zaman Beşiktaş 47.2 milyon euroluk bir maaş ödemesi yapıyor arkadaşlar. 47.2 milyon euro. Galatasaray 31 milyon euro. Fenerbahçe 30.2 milyon euro. Arkadaşlar Trabzonspor takımımız 22.7 milyon euroluk bir maaş yükünde şu anda. Beşiktaş'la aramızdaki maaş yükü yarı yarıya. Galatasaray Fenerbahçe ile aramızda 10 milyon euroya yakın bir maaş farkı var. İstatistikler, puan durumu, alınan verim, her şey ortada. Burada Trabzonspor takımının tamamıyla elinde para çok, işte şöyle para böyle paradan ziyade Trabzonspor takımı doğru bir yapılanmayla beraber sindire sindire, kademe kademe, adım adım yapmış olduğu işlerle beraber de bu sene meyvelerini topluyor. Kimse kusura bakmasın lütfen. Biz 47 milyon euroyla bir bütçeyle biz bir takımı neden küme düşme hattından bir çıt yukarıda tutabiliyoruzu düşüneceklerine Trabzonspor takımımızın ekonomik durumu iyiymiş, yok futbolcuları almış, şunu yapmış, bunu yapmış, devrasında transfer yapamamışlar, yapamazsın. Devrasında transfer yapsanız zaten 60 milyon euroya geçecek. Onun için bu konuyu kapatıyorum. Trabzonspor takımımızın buradaki olayı tamamıyla doğru yapılanma, çok çalışma, transferlerde erken yapılanması. Mesela gelecek sezon transferini biz şu anda başladık arkadaşlar. Bunların bilgisi geliyor. Şu andan itibaren biz başladık. Daha devre arası gelmeden Kualsi kadrosuna katmış bir Trabzonspor takımından ve antrenmana çıkartmış bir Trabzonspor takımından bahsediyoruz. Lütfen karalama yapmayalım. Bükemediğiniz bile öpün arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi Berat'ı gündeme aldım. Biraz Berat'a değineceğiz. Berat gerçekten çok iyi bir ön libero. Trabzonspor takımımız için gelecek vaat eden bir oyuncu. Milli takımımızın oyuncusu. Milli takımda da bank oynadı. İyi işler yaptı. Ama son haftalarda Berat oynamıyor. Şimdi bakıyorum. Hadi Dorukhan geldi dedik. Marek Hamšík var. Bakasetas'ı koyuyor dedik. Hani forma şansı yakalayamıyor dedik. Ama ben Berat'ın bu takıma geldiğinden beri hep olumlu şeyler söylemişimdir Berat için. Biliyorsunuz beni artık takip ediyorsunuz. Gene olumlu şeyler söyleyeceğim. Berat'ın bu takıma çok ciddi anlamda faydası olacak. İleriye dönük çok önemli işler yapacak bizim için. Ama Marek Hamšík yok. Dorukhan yok. Berat'ın birazcık çek etmesi lazım kendisini. Ben neden oynamıyorum? Ben neden son 10 dakika giriyorum? Siopis neden benim bir adım önüme geçti? Bunların hepsi çok önemli arkadaşlar. Şu an bakıldığı zaman Berat'ı ben Marek Hamšík, Dorukhan, Siopis arkasından Berat olarak düşünüyorum. Dördüncü ön libero iki tanesi oynuyor. Birisi yedek, birisi sonradan giriyor. Şimdi oraya Bakasetas'ı da koyuyor Abdullah Avcı. Beşinci adam oldu neredeyse. Böyle olduğu zaman da ben Berat'a şunu söylemek istiyorum. Kendisini çek et kardeşim. Kendine dikkat et. Bu takım sana ihtiyacı var. Bir önce toparlan. Oynadığın maçlarda güzel görüntü ver. Son haftalarda giriyor. 1-2 haftadır evet ben Berat'ı Allah var beğeniyorum. Ama Berat'ın kendisini biraz daha düzeltmesi lazım. Bu formayı bir an önce alması lazım. Şimdi Fenerbahçe deplasmana gittik. Stoperin Vitor Hugo'nun yok. Orta sahada Marek'in, Dorukhan'ın yok. Takımda eksiklikler var ama sen gidiyorsun Fenerbahçe'yi orada 19 yaşındaki bir stoperle, hatta maçın kahramanı olan bir 19 yaşındaki stoperinle 6. 7. maçını oynayan bir stoperinle profesyonel anlamda galip geliyorsun. Burada Trabzonspor takımının alkışlanması gerekiyor. Bunlara değinmek gerekiyor. Bunları görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ahmetcan Kayseri maçında aldığı eleştirilerden sonra sizlere çok genç, hatalar yapar, her zaman arkasında olmamız lazım dedim. Burada çok ağır ithamlarda bulunuldu. Daha bir maç arkadaşlar, bu kadar acımasızlık yapmayalım. Ahmetcan'a ben çok güveniyorum. Çok iyi bir stoper olacak. Komple bir stoper dedim sizlere bakın. Ve komple gidiyor. Maşallah demek istiyorum. Akıllı. Hüseyin Türkmen'in yapmış olduğu hataları yapmıyor. İleride inşallah Hüseyin Türkmen gibi o da Hüseyin Türkmen de ilk çıktığı zaman nereye koyacağımızı şaşırdık Hüseyin Türkmen'e. Önemli olan Ahmetcan şimdi güzel bir başlangıç yaptı. Aklını kullanır. Oyununu da geliştirmeye devam ederse kalıcı olacak. Şimdi Vitor Hugo'nun yokluğunda Ahmetcan işi fırsata çevirdi arkadaşlar. Ahmetcan işi fırsata çevirdi ve Ahmetcan'ın performansı gerçekten alkışı hak ediyor. Bakıyoruz. Sezon başında Vitor Hugo, Edgar, Denswil, Hüseyin, Ahmetcan, yani bir sürü genç yolladı. Abdullah Avcı Ahmetcan'ı tuttu. Şimdi bu kadroda Allah için oynama şansı var mıydı? Yoktu. Ama ne oldu? Vitor Hugo, Denswil, Edgar gitti. Vitor Hugo gitti. Hüseyin Türkmen formsuz gitti. Özgüven gitti. Geriye bir Denswil kaldı. Ahmetcan bu fırsatları iyi değerlendirdi. Galatasaray maçında iyi girdi bakın. Çok kötü bir görüntü verse biz maçı kaybetseydik Ahmetcan bir daha belki bu takımda oynayamayacaktı. Ve Ahmetcan maşallah çok güzel işler yapıyor. Devam etsin. İşi fırsata çevirdi. Bizim için şu mesajı vermek istiyorum bakın arkadaşlar. Yedek oyuncular, genç oyuncular, bu fırsat sizin elinize geldiğinde siz bu fırsatı değerlendirirseniz kalıcı olursunuz. Eğer değerlendirmezseniz 10 dakikayla yarım saatle beraber futbol hayatınız Trabzonspor takımı için biter. Onun için çok çalışmanız gerekiyor. Şimdi Ahmetcan'ı da geçiyorum.
Bir Ukrayna'da ve Rusya'daki yabancı oyuncular için de yeni bir transfer ortamı oluşturuldu biliyorsunuz. Sözleşmeler dondurulabiliyor, istedikleri yere gidebiliyorlar gibi. Bilmiyorum oradan ne çıkar ama işte Yusuf Yazıcı'nın adı geçiyor gene ama bilmiyorum. Şimdi ben gelmek istiyorum Edgar'a. Edgar'ın bir açıklaması oldu. Trabzonspor takımı beni yarıda bıraktı. Trabzonspor takımı ben kendi memleketimde tedavi olmak istedim ama Trabzonspor takımı burada olacaksın yoksa sözleşmeyi feshederiz gibisinden konuştu dedi. Ben hiçbir takımın, hiçbir doktorun böyle bir cümleyi kullanacağını düşünmüyorum. Şimdi Edgar'ın durumu neden servis edildi bilmiyorum. Edgar nereden çıktı şu anda onu da bilmiyorum. Ülkesinde bir basın toplantısı yaptığı konuşuluyor. Tamam ama ben Edgar'ın bunları söyleyeceğine inanmıyorum ya niyeyse. Şimdi Edgar'ın gidişinde ben sizlere söyledim bakın kulübümüz burada Edgar'la alakalı ister istemez yanlış yaptılar. Çünkü yabancı statüsünden dolayı Visca'ya sözleşme lisansını çıkartabilme adına bizim Gervinho ve Edgar'la yollarımızı ayırmamız gerekiyordu. Ve bu işi acele yapmamız lazımdı. Edgar'da Gervinho'daki kadar geniş bir süremiz olmadığını düşünüyorum. Bilmiyorum yapılabilir miydi? Edgar'da dondurup sezon sonu sözleşmesi devam ettirilebilir miydi? Orada bir film dönüyor arkadaşlar. Ben orada Edgar tarafından mı yönetim tarafından mı bilmiyorum ama mecbur yönetim feshetmek zorundaydı. Konuştum birkaç kişi de o işler değişik işler, karışık işler hiç boş ver dediler bana arkadaşlar. Ben bu işin içerisinde bir iş olduğunu düşünüyorum ama şu an için bunları biz de bilmiyoruz. Gitmiş bu oyuncu ne olursa olsun isterse 50 tane iş olsun. Ben şu an Trabzonspor takımın şampiyonluğuna odaklandım. Edgar'ın durumunu sezon sonunda göreceğiz. Edgar sezon sonunda büyük ihtimal ben iyileşiyorum mesajını da yolladı tabii ki de. Edgar'ın durumunu ben de çok merak ediyorum ama Edgar'la alakalı şunu söyleyebilirim. Bize çok büyük emekleri olmuş, katkısı olmuş. Hakkı ödenmez. Bizim için sakatlanmış. Biz ona her platformda, her yerde saygı duymamız gerekiyor. Ama Edgar'ın bu açıklamasını kimlerle beraber yaptı, kimler bunları dillendirdi bilmiyorum. Ama şu an bence zamansız bir açıklama, yersiz bir açıklama. Edgar'ın sözleşmesi neden fesholdu da şöyle oldu, Trabzon sana yanlış yaptı. Bunlar birazcık can sıkan röportajlar. Edgar'ın geleceğini dahi etkileyecek röportajlar olduğunu düşünüyorum. Bugünkü gündemim bu kadardı. Çok fazla videomu uzatmak istemiyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelen herkese çok teşekkür ederim. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Bildirimleri açalım. Biraz da desteğinize ihtiyacım var. Çünkü biraz yükselişimiz hafiften durdu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan Allah'a emanet olun.